Rica. Okay. Yeah. Şu anda Costa Rica sahillerindeyiz. Burada bir festival var. How is going Costa Rica life? What What do you think about the prices? Is it expensive or normal? Can you rate us here out of 10? Bracelets, rims, aha, necklace. Selamlar arkadaşlar. Sezer Firar'da kanalıma hoş geldiniz. Arkamdaki sesi duyuyorsunuz, arkamdaki görüntüyü görüyorsunuz. Şu anda Costa Rica sahillerindeyiz. Burada bir festival var. Festival üzerine insanlar tıklım tıklım yaptılar buraya eğleniyorlar benim de durduğum yer burada bu arada yakışıklı çıkıyorum ondan burayı tercih ettim arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen alttan alt yazıları açmayı unutmayın alt yazıları açmazsanız kimlerle ne konuştuğumu anlayamazsınız bugün insanlara şunu soracağız bu arada üstümdeki gömlek bizim kendi markamızdı Sezar Collection'da arkadaşlar eğer almak istiyorsanız aşağıda linki de bırakacağım reklamı da yapıyorum alabilirsiniz sitemizden şu anda bu yok ama var olanlar var başka modeller onlardan alabilirsiniz bugün soracağız arkadaşlar Costa Rica'da Samarindo'yu Sevdiniz mi? Nasıl geçiyor? Ne kadar fiyatlar ödediniz? Böyle hayatın içinden eğleniyor musunuz gibisinden sorular soracağız. Başlayalım. How is going Costa Rica life? Did you Very like good. it? Very good. Very good. good. Yes, we love it. Love it. Love it. Oh, love uh, we loved it. Yeah, we're, <laughs> we're still staying here but it's amazing so far. Yeah. Okay. So much. Busta? Too much. Too so much. Yes a lot. Yes, a lot as well. Okay. Yeah. Did you I really like, like, it? It. You like yeah. it. We love Costa Rica. It yeah. is perfect, yeah. Yes. It's beautiful. Of course. We love it. Yes. yes, I love it. I'm going to ask you about travel. How do you like to like here? It was a question. Üzdü bu beni çok üzdü gerçekten bu beni üzdü. Beni Playboy listesinden çıkartmadı. Saldım ben o işleri. Biraz da size sahili göstermiş olayım vlog esnasında. Bu sahili zaten günlerdir geziyoruz. Dıgıdık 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 dıgıdık. Dıgı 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 dıgı. May I disturb you if you don't mind? Like I'm gonna ask you about travel. Like, did you like here? Oh, no, no. Okay. No? Okay, no worries. Have a lovely day. Bak soruyoruz işte. Sonra diyorsunuz videolarda soruyorsunuz mu, sormuyorsunuz mu? Sormam lazım insanlar. Rahatsız etmemek lazım. Some figures. Okay, okay, okay. Oh my god. Woo Amazing. Perfect. Yeah, it was nice. Tell, tell, us your Instagram. They're gonna follow you. Okay, it's dash You, and then underscore and sincere S T -C, C and I G. Okay, they're yeah. gonna follow you. Thank you very much. Nice to meet you. <laughs> nice to meet you. Have a lovely day. <laughs> Harika, ya. Daha ne ya? <laughs> Do you know that how much did you spend money per day approximately? Uh -huh. Not really. <laughs> you I have do. to ask my wife. Okay. Oh, perfect. Then. <laughs> yeah. Okay. What What do you think about the prices? Is it expensive or normal? I think they're expensive everywhere. Groceries. Because of the inflation in the world. Yeah. Everywhere. Everywhere. Canada. Everywhere in Canada. Everywhere in Canada. My kids are in BC. I'm Ontario. Everywhere. Everywhere. Oh, uh, we just got a burger right on the beach for. Uh -huh. 19 dollars which is too much. 19 dollars yep. it's too much. That's yeah. like yeah. Swiss prices. Yeah. But did you like the hamburger? It was, yeah, so it was delicious. It was good then. At least it was At delicious. Least that, right? <laughs> yes. It's expensive. expensive. Are you staying? They <laughs> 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 yes, Yeah, they were locals. <laughs> yes. It is, yes. yes? Especially if you are from here. Like normal price, normal, yeah, normal okay. Price. It's expensive, it's quite expensive. Well, yeah. like in yeah, it's expensive, USA. It's like okay. in USA. Yeah, mm -hmm. yeah. I was living in Los Angeles, I was paying same. Yeah, yeah, yeah. It's, crazy. Yeah. it's, yeah, crazy. it's, it's, it's crazy. expensive. Some yeah. Of them crazy, yeah. I thought it was gonna be cheaper, cheaper, yeah, yeah. yeah. Because it's season as well, I think. The high season now, yeah, yeah, yeah probably because of probably, and yeah. it's very touristic as mm well. -hmm. Yeah, exactly. Yeah, it's, it's very expensive. expensive. Yeah. Yeah. yeah, what do you think? Uh, yes yeah, some things are really expensive. Yes, something. Yeah, yeah. Like, say, like food, coffee is yeah. expensive. It's the same as same? Santa Teresa. What about Argentina? But when you compare ah, Argentina, yeah, it's, it's, expensive. No, it's, very it's expensive. much more expensive. Oh. expensive here than Argentina. Yeah. Oh, it's very expensive. Cheap? cheap? <laughs> no, this is no. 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 Where are you from, Africa? guys? Africa. We're from here. Costa Rica. We're from Costa Rica. Oh, nice. So you're local. Oh, yeah. So yeah. what yeah. do you well, think well, about yeah. some? Yeah. <laughs> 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 For me like some of places yeah some of places expensive but I'm from Turkey we have same problems we have big inflation in our country yeah. everywhere in the world yeah in the world on yeah. most of us <laughs> yeah let's say yeah. yeah let's say nice to meet you guys enjoy <laughs> <laughs> yeah, nice your <laughs> <laughs> bye ciao. bye so evet, e zaten lokallere de pahalı arkadaşlar burası sadece bize değil ben de onu açıkladım dedim bizde de enflasyon yüksek olundan dolayı pahalı yani bize Buraya Türk gelmek istese yemek yiyoruz abi. 10 dolar veriyoruz. 10 çarpı 20'den 200 lira. Her şey aslında düşünüyorum Türkiye'den daha ucuz lan. Vallahi bak Türkiye'den daha ucuz. Şu an pahalı olmadığını anladım. <laughs> Can you rate us out of 10 Costa Rica? Oh 10. 10. 10. Is there an 11? Yeah, let's say 11. Okay. For me too. Okay. <laughs> Seven. Seven. Yeah. You like here and you give just heaven. Yeah. Because What, it's only on? the beaches. How there There's no. Yeah. No. There's no like, I thought we were gonna see wildlife and the, the there trees. You no like the forest here. and stuff and the oh, okay. so it's Because you're coming beaches. from Canada. Yeah. yeah. That's normal. <laughs> yeah. Uh, lots of <laughs> nature there. Yeah. I think uh, eight. Eight. Yeah. And you? Also eight. Santa Teresa is a ten. Santa Teresa e yeah, ten. ten. I need to go there. Then. Yeah, it's beautiful. Oh, yeah. Ten. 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 There okay, perfect. Ten. Have a good day. Eleven. Eleven. <laughs> you too. Twelve. Kind of. Twenty out Okay. For me it's like eleven out of 10. Wow. I would say nine. Nine. Because of hamburger. <gülüyor> <gülüyor> Çok güzeller ya. Vallahi maşallah. gencecik güzelimiz çiftler geziyorlar. Abi gibiyim. <laughs> Babaları yaşındayım artık. What's your name? Alejandro, hermano. alejandro where yes. are you from bro i'm from costa rica my brother nice to meet you brother my yeah, name nice is to meet you, bro. what are you selling some bracelets uh -huh. some rings bracelets rings, yeah. rims ah uh -huh, necklace how much are you selling this you're for gonna this be in bracelets my bro mm -hmm. it's, a, it's the first quality minerals you know it's a lot of yeah. work in macrame uh -huh. the, for this and for this 40 dollars 50 dollars uh -huh. 40 50 yes so it's but expensive. it's a lot of work my bro you know uh huh, uh -huh. Yeah. handmade Handmade, of course. Handmade. What is handmade? I have nickelase too, my bro. Oh, perfect. First quality minerals from around the world. Uh -huh. How much are you earning a month when you are selling these things? Which depends. Happens. Depends, my bro. The, like, the place, you know, the energy of high the people. High season. Let's say high season. Yes, high season, my bro. I don't know. Uh, <laughs> say, I don't know, my bro. Like approximately. <laughs> say a number. The, One hundred dollar for for one day. This, aha. It's good, bro. There this. Maybe, maybe one day the the full the this a lot of people, you know. Yeah, today aha. is good day for. This is a good day. Good luck, bro. Buena onda, mi hermano. Buena, Buena vida. vida. Buena Buena vida. vida. İleride eminim bu yaptıklarımın karşılığını alacağım. Nasıl alacağım arkadaşlar? Sizler zaten hep destek oluyorsunuz. Ben sizlerden 1 lira bile istemedim bugüne kadar. Hiç istemem de zaten. Böyle paranızı iyi kullanmanızı da isterim her zaman. Ama ileride inanıyorum bazı sponsorluklar olacak, büyüyeceğiz, kanalımız da büyüyecek. Yani gezerken en azından böyle bir şey harcarken korkarak harcamamak gerekiyor. Şu anda da Allah'a şükür durumum iyi. Hani sadece YouTube'a bağlı olarak yaşamıyorum. Sektörlerim var, V6 yurt dışı eğitimim var. İşte The Caesar Collections var. Aynı zamanda sosyal medyadan getiri sağlıyorum ama sponsorlukların bir gün bize de vuracağını düşünüyorum. Bakalım o yüzden çalışıyoruz. Çalışmaya devam, eğlenmeye de devam. Aynı anda eğleniyoruz. Aa, bak kimler var burada? Ya var ya, böyle bir rastlantı olabilir mi ya? Bak kim var burada? Bak geçen videodan bilirsiniz. Ne abi Selavelik senden. Seni gördüm. Daha iyi oldum. İyi valla. Merhaba. Hi. Hi man. Frederick. Nice, Frederick. <laughs> Abi Instagram'a da video çekeceğimden hemen oradan kalktım Habibelerin yanından dedim. Ben bir 5 dakika daha video çekeyim. Sonra sizin yanınıza geri gelirim. Habibe'yi hatırlarsınız. Cancun'da tanışmıştık. Sonra yollarımız tekrar kesişti. Gün batıyor. Gün batmadan önce Instagram'a da video çekmem lazım falan filan. Abi hayat çok zor. Bak sürekli içerik üretiyorum. Hayatı kaçırıyorum. Şurun güzelliğine bak. Hola beautiful ladies. Are you from where? from Costa Rica. Costa Rica. Yeah. Do you yeah. like your country? Yeah. Yeah. Out of ten, what's the point? Eight. Eight. Because Eight. we Eight. don't have beautiful men there. <laughs> I'm here, baby. Yeah, but yeah. in the country we don't America. have beautiful boys, uh, uh, handsome boys, big boys, big we don't bo okay. boys. We, yeah. want we, we want. You big want, boys. More. Yeah, we yeah. want more? Yeah, you want more. Okay, I'm gonna find some hot guys. Okay, for you, okay? thank you. <laughs> nice to meet you, ladies. Thank you. Bu videomuzun sonuna geldik çünkü güneş batıyor. Diğer videoyu çekmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir gün, harika bir zaman. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.